Few mosques on the skyline of Istanbul, maybe, long its halo, terrible Turk, and the sick man of Europe.
Osmanlılar deyince aklınıza neler geliyor? İstanbul'un silüetini süsleyen camiler mi, yoksa ürkütücü Türkler veya Avrupa'nın hasta adamı gibi klişeler mi?
Less well known is that hundreds of thousands of Hungarian Christians, along with thousands of Greeks, Armenians, Slavs and Transylvanian Protestants, on the side of the Ottomans.
Pek bilinmeyen bir hakikat vardır ki o da şudur. Osmanlıların yanında savaşan binlerce Macar Hristiyan ile Yunan, Ermeni, Slav ve Transilvanyalı Protestan vardır.
The notion we're a noble Christian West fights a despotic Muslim East is the Disney version of history.
Hristiyan Batı'nın despot Müslüman Doğu'ya karşı savaştığı düşüncesi tarihin Disney versiyonudur.
Though their empire collapsed in the chaotic aftermath of World War One, their cultural legacy survived in multiple, often surprising ways.
Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılmış olsa da kültürel mirası birçok yerde şaşırtıcı bir şekilde yaşamaya devam ediyor.
Theirs was the most cosmopolitan state on earth, lasting more than six hundred years, spanning the continents of Europe, Asia, and Africa, ruling over seventy-two ethnicities and speaking at least twelve languages.
Osmanlılar altı yüz yıldan fazla süren, Avrupa, Asya ve Afrika'yı kapsayan bir imparatorluktu. Osmanlı'da yetmiş iki farklı etnik grup yönetildi. En az on iki dil konuşuldu.
Ottoman territory was a giant single market.
Osmanlı toprakları sınırların olmadığı devasa bir pazar yeri gibiydi.
No national borders, commerce thrived.
Ticaret serbestçe gelişiyordu.
As I show in my book, The Ottomans, A Cultural Legacy, in contrast to today's world of nation-states, there were no borders.
Kitabımda da gösterdiğim gibi günümüz ulus devletlerinin aksine Osmanlılarda sınır yoktu. Ticaret, bu yeni toplumun itici gücü ve birleştirici unsuru oldu.
Trade was the stimulus and glue of the new society, with networks of caravanserais all across the empire facilitating free movement.
Kervansaray ağları imparatorluğun dört bir yanında serbest dolaşımı kolaylaştırdı. Orta Asya'dan uzun göçlerle gelen Osmanlılar sertliklerini ve dayanıklılıklarını korudular.
They brought to the West their toughness from years of long migration as nomads from Central Asia, adopting the best of Byzantine, Seljuk, Arab and Persian influences along the way.
Bizans, Selçuklu, Arap ve Pers etkilerinin en iyilerini benimseyerek ilerlediler. Mülteciler her zaman hoş karşılandı.
Refugees were always welcomed. Most were European Jews and Christians expelled because their ethnicity or religion was considered inferior, such as the Jews who were banished from Spain by the Catholic kings Ferdinand and Isabella, were embraced in Istanbul.
Özellikle de etnik ya da dini sebeplerle aşağı görülen Avrupalı Yahudi ve Hristiyanlar, Katolik krallar Ferdinand ve Isabella tarafından İspanya'dan sürülen Yahudiler, Osmanlılar tarafından İstanbul'da ağırlandı. Papa'nın miğferindense sultanın sarığı yeğdir, diyordu Rum Ortodoks Patriği.
Better the Sultan's turban than the Pope's mitre, as the Greek Orthodox Patriarch summed it up. The women were just as tough as the men, fighting on horseback alongside them, even with babies strapped to their backs, wearing trousers beneath their gowns.
Kadınlar da erkekler kadar dayanıklıydı. Hatta bazen bebeklerini sırtlarına bağlayarak at sırtında savaşırlardı. Liderleri Osman Bey, arka planı, etnik kökeni ya da dini ne olursa olsun herkesin yeteneklerine değer veren eşitlikçi bir Müslüman devlet kurma vizyonuna sahipti.
The vision of their leader, Osman, from whom the empire takes its name, was to found an egalitarian Muslim state that valued the talents of all, no matter their background, ethnicity, or religion.
Bugünkü Türkiye'de yer alan ilk Osmanlı başkenti Bursa, UNESCO tarafından tanınan model bir Osmanlı şehriydi.
The first Ottoman capital, Bursa, today's Turkey, became the model Ottoman city, recognized by UNESCO for its unprecedented urban planning, built from the bottom up.
Bursa'nın toplumsal merkezi caminin etrafında şekillenmişti. Çarşılar, okullar, hastaneler, yaşlı bakım evleri, hamamlar ve aşevleri halka ücretsiz hizmet veriyordu.
Bursa's community life was centered round the mosque, with mosques, schools, hospitals, old people's homes, public baths, and soup kitchens, all offering their services free of charge.
Kilise ve sinagoglar da camilere yakındı. Osmanlı Devleti bir meritokrasiydi.
Churches and synagogues were close by.
Yani bir çobanın oğlu bile yeteneğini kanıtlarsa sadrazamlığa kadar yükselebilirdi.
The Ottoman state was a meritocracy, where even a shepherd's son, if he showed himself sufficiently able, could rise to become Grand Vizier, equivalent to Prime Minister.
Sultanlarsa birer kan dökücü bağnaz değil, şiir yazan, üç dil konuşan, son derece eğitimli ve sofistike insanlardı.
And the sultans, far from being bloodthirsty bigots, wrote poetry, were trilingual, highly educated and sophisticated.
Osmanlı'nın başarıları bilimden edebiyata, mimariden müziğe kadar birçok alana yayıldı.
Ottoman achievements spanned many fields, from science to literature, from architecture to music.
Ancak Osmanlılar her zaman göçebe kökenlerine sadık kaldılar.
Yet the Ottomans always remained true to their nomad origins.
Doğayla yan yana yaşamayı, onu sömürmemeyi bildiler.
They understood how to live alongside nature rather than exploit it, setting up the first animal hospitals in the world.
Dünyanın ilk hayvan hastanelerini kurdular. Baş Mimar Sinan, İstanbul'un görkemli Süleymaniye Camii'ni inşa ederken, kandil ve yağ lambalarından çıkan dumanın su filtresinden geçecek şekilde bir kubbe tasarladı.
When Sinan, the chief architect, built Istanbul's great Süleymaniye Mosque, he designed the dome so that the smoke from all the candles and oil lamps was channeled through a water filter.
Filtrelenmiş is, böcek kovucu özellikte yüksek kaliteli mürekkebe dönüştürüldü ve ince el yazmaları yazmak için kullanıldı.
The resulting soot was turned into high-quality ink with insect repellent qualities and used to write fine manuscripts.
Temiz hava ise şehre bırakıldı.
The clean air was released into the city.
Bu on altıncı yüzyıla özgü eşsiz bir geri dönüşüm yöntemiydi.
It was the ultimate recycling, with sixteenth century flair.
Osmanlılar halk sağlığı konusunda Avrupa'nın çok ilerisindeydi.
Public health under the Ottomans was way ahead of Europe, where many believed it was purer not to wash at all.
Avrupa'da birçok kişi yıkanmamanın kendilerini daha temiz kıldığına inanırken, Osmanlı şehirlerinde hayırseverlik amacıyla yapılmış olan ücretsiz çeşmeler ve hamamlar vardı.
Drinking fountains, often donated as acts of charity, were erected all over Ottoman cities, and public baths were free.
Salgın yönetimi de oldukça organizeydi.
Pandemic management was well organized, with quarantine centers all along the Dardanelles, where ships would berth to recuperate before entering Istanbul to ensure they were not bringing disease into the capital.
Çanakkale Boğazı boyunca karantina merkezleri kurulmuştu. Gemiler İstanbul'a girmeden önce hastalık getirmediklerinden emin olmak için bir hafta boyunca bu merkezlerde bekletilirdi.
Ottomans introduced smallpox vaccination in seventeen seventeen, well before Europe, then made it mandatory for all citizens.
Osmanlılar bin yedi yüz on yedi yılında Avrupa'dan çok önce çiçek aşısını uygulamaya koydular ve vatandaşlar için zorunlu hale getirdiler.
So central to our lives today, first arrived in the West through the Ottomans.
Bugün hayatımızın merkezinde yer alan kahve de Osmanlılar sayesinde batıya ulaştı.
It was traded to Istanbul from Yemen in the fifteen fifties via the Ottoman province of Syria, and Suleiman the Magnificent instituted a habit etiquette around brew.
bin beş yüz ellilerde Yemen'den İstanbul'a Osmanlı'nın Suriye vilayeti üzerinden getirildi. Kanuni Sultan Süleyman, kahveyle ilgili bir adab-ı muaşeret geliştirerek kahveci başı atadı ve özel tasarlanmış fincanlarda kahve içti.
He appointed a chief coffee maker and sipped it from specially made cups. A century later, when retreating from the second siege of Vienna, the Ottoman army abandoned its provisions, including sackfuls of coffee beans.
Bir asır sonra Viyana kuşatmasından geri çekilirken Osmanlı ordusu kahve çuvallarını geride bıraktı. Önceleri kimse bu çekirdeklerle ne yapacağını bilemedi ama Osmanlı'da esir düşmüş bir asker sayesinde kahve zamanla Viyana kafelerinde incelikli bir alışkanlık haline geldi.
None of the Austrians knew what to do with the beans at first, but gradually, thanks to a soldier who had once been an Ottoman prisoner, the exotic drink found its way into polite society. And to this day, coffee in Viennese cafes is drunk with an accompanying glass of water, Ottoman style.
Bugün bile Viyana'da kahve yanında bir bardak suyla birlikte Osmanlı usulüne uygun bir şekilde içilir. Bu alışkanlık Paris'e, oradan da Londra'ya yayıldı.
The habit then spread to Paris and to London, where the new coffee shops were known as penny universities, because you could join in discussions with the great minds of the day price of coffee, one penny.
İngiltere'deki yeni kahvehaneler bir kahve fiyatına fikir alışverişinin ve entelektüel sohbetlerin yapıldığı Halk Üniversitesi işlevi görüyordu. Bugün kahvenizi yudumlarken, yoğurdunuzu yerken, havlunuzu alırken ya da bir Osmanlı kanepesinde dinlenirken Osmanlıları ve onların kültürel mirasını hatırlayın.
So take time while you sip your coffee, eat your yogurt, reach for your towel, or relax in your trousers on the Ottoman sofa to remember the Ottomans and their cultural legacy. This is Diana Darke in collaboration with the Mearsheimer.
Bu metin, Diana Dark ve Emir Stein Merkezi işbirliğiyle hazırlanmıştır.